Hocam hoş geldiniz tekrar. Hocam size de hemen e, Mucizat-ı Kur'aniye e, Risalesini sorarak başlayayım. E, bu, Mucizat-ı Kur'aniye yirmi beşinci sözde e, bildiğimiz üzere e, ifade edilmektedir. Bize kısaca tanıtır mısınız? E, buyurun efendim, sizi dinliyoruz.
Teşekkür ediyorum. Evet, e, evvela katılımcı arkadaşlarımı ve bizleri takip edenleri muhabbetle selamlıyorum. Tefsir literatürü tetkik edildiğinde ilk dönemden beri Kur'an'ın icaz yönü üzerinde önemle durulduğu görülmektedir. Muhtelif renk ve tonlarda olmak kaydıyla neredeyse bütün müfessirler ve Kur'an ilimleri sahasında eser vermiş müelliflerin bu konuyu bu konuya özellikle kayıtsız kalmadıklarını söylemek mümkündür. Bu kabilden olarak Bediüzzaman Said Nursi de Kur'an'ın icaz vecihlerini ortaya koyduğu yirmi beşinci söz meşhur adıyla Mucizat-ı Kur'aniye Risalesinde bu konuyu ele almaktadır. Aslında Nursi'nin telif etmiş olduğu Risale-i Nur Külliyatının farklı birçok yerinde de aynı, aynı konuyla ilgili atıf ve değiniler bulunmaktadır. Bediüzzaman Said Nursi özellikle Avrupa'da Kur'an-ı Kerim aleyhinde bazı yazılar kaleme alınıp benzeri düşünceler Osmanlı ülkesinde de revaç bulunca Kur'an'ın üstünlüğünü ortaya koyan bazı eserler meydana getirme teşebbüsünde bulunmuştur. Bunların ilki Birinci Dünya Savaşı sıralarında yazdığı İşaratül İcaz adlı tefsiridir. Nursi bu eserinde daha çok Kur'an'ın icaz yönünü ele almış ve farklı tefsir denemesi yapmıştır. Onun bu yolu seçmesi Kur'an'ın bizzat kendisini koruyacağı düşüncesine dayanmaktadır. Yani Kur'an'ın mucizesi, mucize oluşu, icazı bizzat Kur'an'ı koruyacağı düşüncesine dayanmaktadır. Çünkü Kur'an'ı en iyi koruyacak olan yine kendisidir. Evet, icazı onu koruyan bir zırhıdır söylüyor.
E, Cumhuriyet döneminde konuyla ilgili olarak yazdığı en önemli risale bu kitap hacminde olan, yani şöyle baktığımız zaman normal bir kitap hacminde olan Mucizat-ı Kur'aniye, evet, e, en güçlü icaz yönü olan belagat üzerinde e, daha çok durulmuştur. Bu risalede Kur'an'ın kırk vecihle mucize olduğunu ifade etmiş ve her vecih için, yani Kur'an'ın kırk yönüyle veci, e, icaz olduğunu söylerken de her vecih için birkaç örnek vererek icaz vecihlerine, yani mucize olduğunun yönlerine dikkatler çekmiştir. Evet. Nursi'ye göre Kur'an'ın icazının en güçlü yönü nazmındaki belagat olduğundan bu risalenin başında öncelikle bu konu üzerinde durulmuş ve Kur'an'ın belagatının erişilmez düzeyde olduğunu örnekleriyle ortaya koymuştur. Onun bu çalışması geçmişte yapılan çalışmalar nispetle ileri bir seviyeyi ifade etmektedir. Çalışmada en önemli ve orijinal tespitler hakikaten incelediğimiz zaman net bir şekilde görebiliriz. Bediüzzaman Said Nursi'nin Sözler adlı eseri hacimce kimi yüz sayfayı aşan, kimi sadece üç sayfadan müteşekkil otuz üç sözden, yani risaleden veya bölümden oluşmaktadır. Nursi tertip itibariyle yirmi beşinci söz olarak telif ettiği Mucizat-ı Kur'aniye adlı risalesini Kur'an'ın çeşitli icaz vecihlerinin beyanına tahsis, tahsis etmiştir. Sözlerin, yani Sözler kitabının en hacimli risalesi olan bu eser kendi içinde üç şuleye ayrılmaktadır. Birinci şule üç şuaya, ikinci şule üç nura, üçüncü şule ise üç ziyaya ayrılarak tasnif edilmiştir. Yine Bediüzzaman'a göre kendisinin yazmış olduğu bu tefsir için, yani yirmi beşinci sözün ehemmiyetiyle ilgili olarak yirmi beşinci söz yirmi beş altın belki elmas veririm diyor. Yani her bir yirmi beş, yirmi beşinci söze yirmi beş altın belki elmas veririm diyor. Yani bu kadar kıymette bir eser olduğunu ifade ediyor.
Hatta müellifin talebelerinden Re'fet ve Hulusi'ye yirmi beşinci sözle ilgili intibahlarını şu şekilde ifade etmişler. Bu iki talebesi kendi hocalarına, Bediüzzaman'a bu şekilde bir ifadeleri, ifadeleri var ki yirmi beşinci sözü tasih olunmak üzere huzur-u alinize takdim ediyorum. İcaz-ı Kur'an el-hak bir şaheserdir. İhtiva ettiği hayret baş hakaik itibariyle asar-ı aliyenizin en mühimidir. Burada da gördüğümüz gibi özellikle burada Mucizat-ı Kur'aniye Risalesi'nin e, çok böyle âli, yüksek mertebede yazıldığı ifade ediliyor. Evet. Bediüzzaman Said Nursi özellikle Avrupa'da bu Kur'an-ı Kerim aleyhinde yazılan yazılara cevaplar vermiş olmakla beraber aslında yazdıkları sadece o günle kalmamış, günümüzde ve daha sonraki zamanlarda muhtemelen sorulabilecek Kur'an'la alakalı, Kur'an'ın icazıyla alakalı konulara e, çok mukni cevaplar vermiştir. Evet, şöyle baktığımız zaman yirmi beşinci sözde özellikle bir mukaddime ile başlamaktadır, bir girişle başlamaktadır ve mukaddeme üç, mukaddemede üç cüz var. Yani üç kısma bölünmüştür ki birinci kısmında yirmi dokuz maddelik Kur'an'ın tarifi yapılmaktadır. İkinci cüzde tetimme tarif denilerek Kur'an'ın tarifine on bir maddelik bir ek daha yapılmıştır. Üçüncü cüzde ise Kur'an'ın özelliklerinden bahsedilmektedir. Evet. Mucizat-ı Kur'aniye Risalesi, Risale-i Nur'daki her bölümün anlaşılabilmesi için içerisinde anahtar kelimeler vardır. Dolayısıyla yirmi beşinci sözde daha, söz, sözde dahi baktığımız zaman e, daha iyi anlaşılması için bu anahtar kelimelerini biz de kısaca buraya e, taşıyarak e, biraz e, ondan bahsetmek istiyoruz ki yirmi beşinci söz çok farklı bir şekilde yazılmıştır baktığımız zaman. E, bunu bu anahtar kelimelerden anlıyoruz. Bu anahtar kelimelerin bir kısmını sizlerle paylaşmak istiyorum. Mesela icaz kelimesi orada geçiyor. Bu orada yani yirmi beş sözde tarif ediliyor ki icaz nedir? Aciz bırakmak, acize düşürmek, şaşırtmak. Edebiyatta mucize derecesinde düzgün ve icazlı, çok daha veciz söz söylemek, Benzerini yapmada herkesi acize düşürmek. Evet, zaten Kur'an'ın bu mucize yönünü şöyle de tarif edebiliriz. Yani mucizenin tarifini yaptığımız zaman da başkasının yapmaktan aciz olduğu harikulade bir şeydir. E, Kur'an mucizedir. Kur'an bir benzesini yap- benzerin yapılması da mümkün değildir. Yukarıdaki icazlı'daki tonlamadan da anlaşıldığı üzere şimdiki ise icaz. Yani bu edebiyatta az söz, az sözle çok şey anlatmak manası kastedilmiş ki, yani sözü muhtasar, özet söylemek, örnek, çok manaya gelen kısa cümlelerin hali. Biz buna hatta vecize diyoruz, yani veciz sözler manasında. Kur'an'da belagat var. Hitap ettiği kimselere göre uygun, tam yerinde, düzgün ve hakikatli söz söyleme sanatı. Evet, yani halin gerektirdiğine uygun söz söylemek. Yine Kur'an'da fesahat var ki doğru ve düzgün söyleyiş, açık ve güzel ifade. Cezalet var, tutuk olmayan, ahenkli, akıcı ve güzel ifade. Bir de tahaddi ayetleri var. Kur'an-ı Kerim mucizedir. Kur'an'ın mucizeliğini ifade edip insanları muarezaya davet eden ve meydan okuyan ayetlere denir. Kur'an'da tahaddi ayetleri var. Yani meydan okuma ayetleri var. Bediüzzaman'a göre icaz vecihleri, Kur'an insana hem bir hak din yolu kitabı, hem bir dua kitabı, hem bir hikmet kitabı, hem bir kulluk kitabı, hem bir Allah'ın emir ve davet kitabı, hem bir zikir kitabı, hem bir fikir kitabı, hem insanın bütün manevi ihtiyaçlarına kaynak olacak çok kitapları içine alan tek cami bir mukaddes kitaptır. Evet, Kur'an'ın tarifini Bediüzzaman böyle yapıyor. Evet, özet olarak Kur'an hem zikirdir, hem fikirdir, hem hikmettir, hem ilimdir, hem hakikattir, hem hak din yol kitabıdır. Hem kalplere şifa, müminlere hüda ve rahmettir. Bahsettiğimiz hakikatler Kur'an'ın yüz on dört sure, altı bin altı yüz altmış altı ayet ve üç yüz bin altı yüz yirmi harfinde bizlere anlatılır. Kur'an'ın kırk vecihle mucize olması konusu Risale-i Nur Külliyatında özellikle yirmi beşinci sözde geniş olarak anlatılması ki çok net ifadelerle anlatılmaktadır. Biz İmanımızda ziyadeleşmeye sebep olacak bu konuyu sadece konu başlıkları olarak olacak şekilde e, ele aldığımız zaman bile şu başlıkları e, özetlemek istiyorum. Yani Kur'an'ın kırk mucizelik yönü şu şekilde sıralanabilir. Hemen birinci maddeyi e, okuyarak başlıyorum. Manasındaki belagatı, yani hitap ettiği kimselere göre uygun söz söyleme. İki, nazmının cezaleti, tertibinin güzelliği. Üç, hüsnü metaneti, sözünde ve kararından dönmemesinin güzelliği. Beş, garipliği, hiçbir başka söze ve kitaba benzememesi. Altı, müstahsenliği, güzel ve herkesin beğendiği olması. Yedi, beyanının beraati, yani ifadesinin haşmeti, üstünlüğü. Evet, Kur'an'ın mucize oluşunun yani kırk vecihten sekizincisi faik ve üstünlüğü. Hiçbir kitaba benzememesi ve diğer kitaplardan üstün olması. Dokuzuncusu safveti, saflığı, halisliği. Onuncusu maanisinin kuvveti. Kur'an'daki o manaların, maaninin kuvveti, manalarının yani sözün ve halin ve makamın durumuna göre uygun söylenmesi. On birincisi lafzının fesahati, sözün, lafız, mana ve ahenk itibariyle kusursuz olması. Evet, on ikincisi e, selaseti, yani Kur'an'ın akıcılığı. On üçüncüsü lafzındaki camiiyeti, yani sözündeki toparlayıcılığı, toplayıcılığı, bir şey ifade ettiği zaman onu cami bir şekilde ifade ediyor. On dördüncüsü manasındaki camiiyeti. Yukarıdaki lafzındakiydi. Şimdiki ise manasındaki camiiyeti, manasındaki geniş toplayıcılığı. On beşincisi ilmindeki camiiyeti. İlmindeki hem müsbet ilimler, hem fen ilimleri, hem de din ilimlerini topla, toplayıcılığı. On altıncısı bahislerindeki camiiyeti, yani bahsettiği konulardaki çok şeylerle alakadarlık göstermesi. On yedincisi üslup ve icazındaki camiiyeti. Yani bu da tabii ki üslup ve belagatındaki toplayıcılıktır aynı şekilde. On sekizincisi üslubu Kur'an'ın cemiyeti. Kur'an üslubunun bir tek sure veya ayet kainatı içine alan, Kur'an'ı kapsayan denizi içine alır. On dokuzuncusu ayat-ı Kur'aniyenin camiyeti ki Kur'an ayetlerinin e, toplayıcılığı ki istediğin her şey için Kur'an'da her ne istersen var. وَلَا رَطْبٍ وَلَا يَابِسٍ اِلَّا فِي كِتَابٍ مُبِينٍ de geçtiği gibi. Yirmincisi icazkârane icazı. Yani icaz yönünün mucize oluşu. Mucize oluşunun belagatı. Kah olur ki uzun bir silsilenin iki tarafını öyle bir tarzda zikreder ki güzelce silsileyi gösterir. Yirmi birincisi cami ve harikadır. Her şey toplayıcı ve bir araya getirendir. Yirmi ikincisi makasıd-ı camiiyeti. Yani maksatları bir araya getiriyor, her şeyi topluyor ve bunun içerisinde de gayeler vardır. Yirmi üçüncüsü mani camiyeti. Evet, her şeyi bir araya getirmesi, bu manalar bir araya getirmesi dedik. Esali bir camiyeti de var ki her şeyi bu üslubunda bir araya getirmesidir. Yine yirmi beşincisi ki letaif-i camiyetidir. Her şeyi toplayıcı latif duyguları vardır. Yirmi altıncısı mehasin-i camiyeti. Yani her şey toplayıcı güzelliği vardır. Mahasin-i camiyetinde ise her şey toplayıcı meseleleri vardır. Yirmi sekiz. Maziye ait ihbarat-ı gaybiyesi, geçmişe ait bilinmeyenleri haber verir. Kasasül Enbiya'da olduğu gibi. Yirmi dokuzuncusu istikbale ait ihbarat-ı gaybiyesi var. Geleceğe ait bilinmeyenleri Kur'an-ı Kerim haber veriyor. Otuzuncusu hakaik-i ilahiye dair ihbarat-ı gaybiyesi, ilahi hakikatlere ait bilinmeyenleri Kur'an'ın haber vermesi. Otuz birinci hakaik-i kevniyeye dair ihbarat-ı gaybiyesi, yani kainatın vücut aleminin hakikatine dair bilinmeyenleri haber vermesi. Otuz ikincisi ise umur uhreviyeye dair ahiret alemiyle alakalı ahiret işlerine ait bilinmeyenleri haber vermesidir. Otuz üçüncüsü Kur'an'ın şübehatı, Kur'an'ın gençliği, on dört e, düzeltiyorum, Kur'an'ın şebabeti, gençliği ki on dört asır önce nazil olup gönderilmesine rağmen daha yeni gönderilmiş gibi gençliğini muhafaza etmektedir. Yani zaman ihtiyarladıkça Kur'an gençleşiyor.
Otuz dördüncüsü tabakat-ı beşerin hususi hisse-i fehmi, insanların tabakaları, sınıfları, her sınıf ayrı ayrı Kur'an'dan özel anlayış hissesini almaktadırlar. Otuz beşincisi, otuz beşincisi heyet mecmuasında, yani Kur'an'ın tümünde raik bir selaset, Kur'an'ın tamamında halis bir akıcı ve ahenkli ifadelerin bulunmasıdır. Evet, otuz altıncısı ise faik bir selamet, üstü bir kurtuluş, evet, e, korktuklarından, fenalıklarından emin olmak. Otuz yedincisi metin bir tesanüt, sağlam bir dayanışma. Otuz sekizincisi muhkem bir tenasüp var Kur'an'da. Her yönüyle sağlam ve uyumluluk gösterir. Otuz, otuz dokuzuncusu ise meziyet-i icaziye, yani mucize olma üstün vasıfları. Kırkıncısı ise temsilat-ı Kur'aniye, Kur'an'ın örnekleri, Kur'an'ın bir meseleyi anlattığı zaman fehme, takrib için misaller getirmesidir. Sonuç olarak şöyle söyleyebiliriz Sayın Moderatörüm, sayın izleyenlerimize de burada sabırlarını zorlamadan çok kısa bir sonuca gelmek istiyorum ki, Bediüzzaman Said Nursi özellikle Avrupa'da Kur'an-ı Kerim aleyhinde bazı yazılar kaleme alınıp benzeri düşünceler Osmanlı ülkesinde revaç bulunca onun üstünlüğünü ortaya koyan bazı eserler meydana getirme teşebbüsünde bulunmuştur. Yani bu risalenin yazılmasının sebebi de buna dayanmaktadır. Evet, Nursi bu eserinde daha çok Kur'an'ın icaz yönünü ele almış. Yani mucize oluşunu ele almış ve farklı tefsir denemesi yapmıştır tabiri caizse. Onun bu yolu seçmesi Kur'an'ın bizzat kendisini koruyacağı düşüncesine dayanmaktadır. Çünkü Kur'an'ı en iyi koruyacak olan yine kendisidir. Evet. Çünkü icazı onu koruyan bir zırhtır. Evet, Kur'an'ın belagatına erişilemeyeceğini, erişilemez düzeyde olduğunu örnekleriyle de e, bu eserinde ortaya koymuştur ki, onun bu çalışması geçmişte yapılan çalışmalara nispetle ileri bir seviyeyi ifade etmektedir. Çalışmada önemli ve orijinal tespitler de bulunmaktadır. Elbette ki vaktimiz olsaydı bunları daha çok geniş bir çerçevede alabilir, ele alacaktık ama bu kadarıyla iktifa edelim.